Evet, eğitim ve yaşama kaldığı yerden devam ediyoruz. Şimdi Gebze'ye götürüyoruz sizi. Gebze Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Haluk Görgün bizle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size ve izleyicilerimize iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Gebze Teknik Üniversitesi'ni tanıtalım biraz arkadaşlarımıza istiyorum. Bir proje ağırlıklı bir üniversitesiniz. Bu proje ağırlıklı üniversite olmanın orada okuyacak arkadaşlara getireceği yararlar ileride ne olabilir desem?
Hemen bununla ilgili kısa bir bilgilendirme yapayım.
Buyurun.
Üniversitenin kuruluşundan bahsedeyim. O bizi bu sorunuza yönlendirecektir.
Tamam.
Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü olarak 1992 yılında ülkenin akademisyen ve bilim insanını yetiştirmek üzere kurulmuş bir üniversite.
Hı hı.
Dolayısıyla akademisyenleri ve altyapısı özenle ve seçilerek oluşturulmuş bir üniversite. Üniversitemizin öğretim üyelerinin birçoğu yurt dışı doktoralı. Yurt dışında en iyi üniversitelerden mezun olmuş hocalarımız. Böyle olmuş olması hem akademik birikimlerini hem de uluslararası işbirliklerinin devamını sağlıyor. Bununla birlikte bu nitelikli, iyi yetişmiş öğretim üyelerimiz eğitim, öğretim ve araştırma faaliyetlerini birlikte yürütürken kurdukları son derece yüksek teknolojili laboratuvarlarla hem araştırma hem eğitim imkanı veriyor.
Hı hı.
1992 yılında kurulan bu Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü 2014 yılında Gebze Teknik Üniversitesi'ne dönüştü.
Hı hı.
Gebze Teknik Üniversitesi'ne dönüşürken de 7 tane yeni araştırma enstitüsü kuruldu. Savunma Teknolojileri, Enerji Teknolojileri, Biyoteknoloji Enstitüsü, Bilişim Teknolojileri Enstitüsü, Nanoteknoloji Enstitüsü, gördüğünüz gibi hepsi ülkemizin ve dünyanın öncelikli alanlarında, öncelikli olarak da proje ve Ar-Ge çalışmaları yapılmak üzere kuruldu.
Hı hı.
Şimdi Ar-Ge, eğitim, öğretim, bir eğitim öğretimin siz de kabul edersiniz ki öncelikli olarak niteliği ve kalitesi öğretim elemanının kalitesi ve altyapısının kalitesiyle ancak mümkün olabilir. Gebze kesinlikle.
Öğrenci de çok bilinçlendi hocam. Artık bunu soruyor.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Mutlaka soruyorlar.
İşte biraz evvel ifade ettiğim gibi üniversitemizin diğer ülkemizdeki güzide üniversitelerden farkı öğretim üyelerinin özenle seçilmiş olması, çok iyi üniversitelerde eğitim alan hocalardan teşkil olması, laboratuvarlarımızda aynı şekilde bu hocalarımızın uluslararası ve ulusal projelerle gerçekleştirdiği laboratuvardan teşkil edilmesi. Dolayısıyla Gebze Teknik Üniversitesi üniversite eğitimi almak isteyen gençler için teknolojiyi takip edebilme, teknolojik projelerde yer alabilme için önemli bir fırsat.
Peki yurt dışı imkanları sunuyor musunuz öğrenciye?
Kesinlikle. Şimdi bizim tabii öğrenci sayımızdan da biraz bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Yaklaşık 6.000 öğrencimiz var. Bu 6.000 öğrencinin çoğu, yaklaşık 4.000'i yüksek lisans ve doktora öğrencisi.
Hı hı.
Bizim 50'ye yakın derece programımız var. Bu 50'ye yakın derece programının sadece 9 tanesinde biz lisans programına öğrenci alıyoruz. Bunlar Mühendislik Fakültesinde bilgisayar mühendisliği, elektronik mühendisliği, malzeme mühendisliği ve bu sene ilk defa yeni nesil mühendis yetiştirmek üzere çevre mühendisliği programına öğrenci alacağız. Temel Bilimler Fakültesinde matematik, fizik, moleküler biyoloji ve genetik programlarını öğrenci alırken İşletme Fakültesinde işletme bölümüne, Mimarlık Fakültesinde de mimarlık bölümüne öğrenci alıyoruz. Dolayısıyla lisans öğrenci sayımız bizim diğer üniversitelerde, ülkemizdeki diğer üniversitelere göre daha az olan, daha az sayıda ve daha dolayısıyla proje ve teknoloji odaklı yürütebileceğimiz eğitimde daha fazla işin içine katabileceğimiz, taşın altına elini sokabileceğimiz nitelikte öğrenciler alıyoruz. Bu uluslararası işbirlikleri, hocalarımızın geçmişlerinden gelen bağlantıları ve Avrupa Birliği'nin Erasmus, Erasmus Plus programları o kadar fazla ki geçtiğimiz günlerde arkadaşlarım bir istatistik bana sundu. En rahat Avrupa'da Erasmus programında eğitim alabilecek öğrenciler bizim üniversitemizde. Çünkü anlaşma sayımız çok, öğrenci sayımız az. Bununla beraber diğer dünya ülkelerinde özellikle Amerika, İngiltere ve Uzak Doğu'da eğitim, öğretim alan, çalışmalarını halen devam ettiren hocaların var olması bu anlamda öğrenciler için ciddi bir fırsat.
Peki hocam şimdi herkes Gebze'den tercih etmeyecek mutlaka. Sizi şehir dışından tercih edecek adaylar da var.
Evet. Evet. Evet.
Nasıl yurt imkanı sunuyor musunuz onlara?
Tabii tabii yurdumuz var. Gebze Teknik Üniversitesi'nin KYK'ya bağlı bir yurdu var.
Hı hı.
Yeni yurt çalışmalarımız da yapılıyor. Çünkü Gebze Teknik Üniversitesi çok cazip bir üniversite oldu. Lisans programlarında açılmasına yoğun bir ilgi var. Bu sene biraz daha bunu cazip hale getirebilmek, daha doğrusu eğitim, öğretim ve altyapısının kalitesini biraz daha ön plana çıkarmak üzere çalışmalarımız var. Bunlardan bir tanesi bazı bölümlerimizin İngilizce programlarda öğrenci alacağını ifade etmem lazım.
Hı hı.
Bir de Türkiye'de ilk defa biz bu sene tüm öğrencilere, sınavla yerleşen, üniversitemize yerleşen tüm öğrencilere burs vereceğiz. Dolayısıyla çok cazibesi biraz daha artacak bu konuda. Bizim KYK'ya bağlı bir yurdumuz var. Kampüs içinde bir yurt yapımına da başladık. Dolayısıyla bölge İstanbul, Kocaeli, Bursa, biraz daha ileriye gidersek Sakarya, bunların tam merkezi olan 20 milyon insana bir saatlik mesafede ulaşılabilecek bir konumda olduğu için hem yurdunun olması hem merkezi bir lokasyonda olmuş olması önemli bir tercih bence.
Hı hı. Evet.
Malumunuz geçtiğimiz günlerde Körfez Geçiş Köprüsü açıldı.
Evet.
Üniversitemiz öyle bir noktada ki Sabiha Gökçen Havaalanı'na 10 dakika mesafedeyiz. E5 karayolunun hemen yanındayız. Pendik, Tuzla, Eskihisar, feribot ve deniz otobüsü iskelelerine 10 dakika mesafedeyiz ve Türkiye'de hiçbir üniversitede yok.
Üniversitenin içinde iki tane tren istasyonu var. Banliyö tren istasyonu var. Bu sene açılacak.
Evet.
Dolayısıyla ulaşım anlamında hem yurdumuz var hem de kolayca çevre illerden ulaşılabilme konusunda avantajları olan bir lokasyona sahibiz.
Evet, siz az önce programın başında çok kısaca bahsettiniz. Bu laboratuvarlarınız oldukça geniş bir laboratuvar ortamınız var.
Evet, kesinlikle.
Onu bir önce arkadaşlarımıza anlatalım mı?
Olur, olur, anlatalım. Şimdi tabii temel bilimler ve mühendislik ağırlıklı bizim laboratuvarlarımız. Bunları oluştururken de bizim öncelikli olarak hocalarımız proje yazdılar. Bu yazdıkları projeler işte Kalkınma Bakanlığı, Devlet Planlama Teşkilatı eski adında TÜBİTAK, Kalkınma Ajansları ve uluslararası kaynaklar kullanılarak bu projeler yazıldı. Bu projeler de hem ülkenin hem dünyanın öncelediği projeler. Hali hazırda lisans öğrencilerimizin çalıştığı projelerden bahsedebilirim. Mesela bir nanoteknoloji laboratuvarımız var. O öğrencilerimiz, lisans öğrencilerimiz, yüksek lisans ve doktora öğrencileriyle beraber atomik seviyede yerleştirme yapıyorlar. Malzeme karakterizasyonu yapıyorlar. Bir başka laboratuvarımızda insansız hava araçları tasarlanıyor ve geliştiriliyor. Bunların haberleşmeleri, bunların yazılımları, kodları geliştiriliyor. Bununla beraber moleküler biyoloji ve genetik alanında çok ciddi laboratuvarlarımız var. Çok iddialı bir şekilde Türkiye'nin en iyi laboratuvarları bizde diyebilirim. Zaten bizi izleyen tüm anne babaları ve velileri de üniversitemize davet ediyorum. Görmeleri gerekiyor. Sizlerle paylaştığımız...
Ben de hep aynı şeyi uyarıyorum hocam. Gidip görmeden lütfen karar vermeyin çocuklar diye.
Kesinlikle. Kesinlikle, çünkü şu anda belki sınırlı zamanda ifade edemeyeceğimiz birçok avantajlar üniversitelerin kampüslerinde gizli.
Evet.
Moleküler biyoloji ve genetik alanında çok iddialı olduğumuzu söyledim. Kanser tedavisi, teşhisi moleküler seviyede çok ciddi çalışmalar üniversitemizde yapılıyor. Burada da yine lisans öğrencileri bu laboratuvar çalışmalarına mutlaka dahil ediliyor. Temel bilimlerde fizik laboratuvarlarımız çok iyi. Mesela öğrencilerimiz NMR gibi ölçüm yapabilen çok nitelikli cihazları kullanabiliyorlar ve manyetik rezonans, bu hani hastanelerde, tıp merkezlerinde bir takım tümörleri tespit eden cihazların minyatürlerinin tasarımlarını ve prototiplerini gerçekleştirmeyi bu fizik laboratuvarlarımızda yapıyorlar.
Hı hı. Evet.
Enerji alanında iyi bir şeyimiz var, laboratuvarımız var. Özellikle geleceğin teknolojisi olarak ifade edilen hidrojen teknolojilerinde en donanımlı laboratuvarlar sanırım bizde. Bunun üretilmesi, depolanması, geri dönüşüm hem enerji ihtiyacı olduğunda elektriğe dönüşüm hem de elektrik olduğunda su ve hidrojene ayrıştırma gibi konularda laboratuvarlarda öğrencilerimiz çalışma imkanı buluyor. Çok enteresan, bizde öğretim üyelerimiz lisans öğrencileriyle makale yazabiliyorlar. Yani bu kadar eğitimin Gerçek bilimin içine sokulduğu, zaten kuruluş amacı da yüksek teknoloji itibariyle ülkenin akademisyen ve bilim insanını yetiştirmek olduğu için biz her türlü insan kaynağımızı, her türlü çalışanımızı bilimin içine çekmeye çalışıyoruz.
Hocam şimdi sanayi bölgesi var Gebze'de. Sanayiyle iç içe olmanın üniversiteye kattığı avantajlar neler?
Çok güzel. Harika. Çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Gebze, biraz evvel lokasyonundan bahsederken, Gebze uzun yıllardır biliyorsunuz sanayinin kalbi, endüstrinin başkenti olarak ifade edilen bir bölge. Gebze öyle ki ülke ihracatının söylenilen yaklaşık rakamlara göre %10'luk ihracatının karşılandığı bir bölge.
Hı hı.
Yani bir ilçe düşünün, ekonomik olarak Türkiye'deki 50 ilden büyük bir ilçe. Bu ilçede bizim üniversite buradaki organize sanayi bölgelerine, üretimlere, tasarım merkezlerine 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika mesafede. Yalnız bununla sınırlı değil. Bu sanayi ve endüstri avantajımızın ötesinde TÜBİTAK'ın Marmara Araştırma Enstitüleri yine üniversitemizin komşusu.
Hı hı.
Bizim özel protokollerimiz var. Diğer üniversitelerle olmayan bir takım etkileşimlerimiz var. Oradaki insan kaynakları ve laboratuvar kaynakları üniversitemizce kullanılabiliyor. Bizim öğrencilerimiz orada çok rahat bir şekilde staj yapabiliyor, laboratuvarları kullanabiliyor.
Peki öğrenciye katkısı ne olacak bunun ileride?
Tecrübe.
Evet. Değil mi?
Aslında tabii bu en önemli şey uygulamalı eğitimdir biliyorsunuz. Eğitimde bizim öğrencilerimiz aslında başından beri ifade etmeye çalıştığım gerçek bilimle, gerçek teknolojiyle iç içe yetişen mühendisler, yeni nesil mühendisler, yeni nesil bilim insanları, yeni nesil temel bilim mezunları üniversitemizde yetişiyorlar.
Hı hı.
Ben bir istatistik yaptırdım. Üniversitemizin Öğrenci İşleri ve Mezunlar Derneği'ne mezunlarımızın nerelerde çalıştıklarına baktım.
Nasıl?
Ülkenin en iyi kurumlarında çalışıyorlar.
Hı hı.
Ar-Ge merkezlerinde çalışıyorlar. En iyi üretim yapan, araştırma, planlama ve ihracat içinde bulunan tasarım merkezlerinde ve tabii son olarak üniversitelerde çalışıyorlar. Çünkü kuruluş amacı bilim insanı ve araştırmacı yetiştirmek.
Hocam Türkiye'nin en büyük bilişim vadisi kuruluyor.
Dolayısıyla
Ne görüşünüzü çok merak ediyorum bu konuda.
sorularınız harika. Ben teşekkür ederim. Çok nokta vuruşu yapıyorsunuz.
Ben teşekkür ederim.
Bilişim Vadisi 62. Hükümet Programı'na da girmiş. Ülkenin çok öncelediği, önem verdiği bir proje. Dünyanın bilişim alanındaki devlerinin ve ülkemizin bilişim alanındaki yatırımlarının yapılabileceği 3 milyon metrekare alanına yerleştirilecek bir yaşam alanı şeklinde oluşturulmuş bir Türkiye'nin ilk bu çaptaki büyük bir teknoparkı.
Evet.
Bu teknoparkın Gebze Teknik Üniversitesi %30 oranında ortağı.
Hı hı.
Dolayısıyla Gebze Teknik Üniversitesi'ni tercih edecek özellikle elektrik, elektronik, malzeme gibi bölümlerde mühendislik öğrencilerinin tercih edebileceği, tercih etmeyi planlayan öğrenciler için de ciddi cazibe noktası Bilişim Vadisi. Ben gerek üniversitemizi, kampüsümüzü, Bilişim Vadisimizi, etrafta bulunan endüstriyi, TÜBİTAK'ın araştırma merkezlerini, Türk Standartları Enstitüsü'nün laboratuvarlarını, çünkü bunlar hep işbirliği içinde bulunduğumuz ve sürekli paslaştığımız kurumlar, kuruluşlar.
Evet.
Bunları da gezmeyi üniversitemize geldiklerinde davet ediyorum. Buyursunlar, gelsinler.
Gidin görün, yerinde inceleyin Gebze Teknik Üniversitesi'nin sevgili adaylar diyorum. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli oldu.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Evet, şimdi bugünlük de bizden bu kadar diyoruz. Yarın tekrar karşınızda olacağız. Yapım ortağım sevgili Ece Karaboncuk'la birlikte hazırlayıp ekranlarınıza getirdik. Yarın görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.